Musti oğlum babana seslen demedim mi ben sana?
Ya ne yemek romantik misin ya? Biz ne yapıyoruz
Şalam küfür yok. Yiyeceksin şimdi tokadı bak. Hadi annem. Hadi. Hadi. Hadi.
Acımdan ölüyorum. Hiçbiriniz sormuyorsunuz. Ha bu adam aç mıdır, susuz mudur diye.
Hasan'ım olaylardan başımızı kaldıramadık ki tenceremiz kaynasın.
Afetim, ben senin elinden zehir olsa yerim kız. Afeti devranım benim. Ciğerim. Anam sen nasılsın?
Abi Ramo abim nerede?
Ya Bozla çıktı. Bir şey mi konuşacaklarmış ne?
O çocuk oğlumun başına iş açacak.
Hı. Babaannemin <laughs> kafa kendine geldi.
Lan!
Babanız gelsin hele. Her şeyi anlatacağım. Tek tek söyleyeceğim.
Aha gitti yine. Dedem öldü ki nene. Nasıl yine gelsin? <laughs>
Hayırdır Fatoş? Nereye böyle?
Hiç halam ya. Benim evde biraz canım sıkıldı da. Cavidan'a gideyim ben.
Ha sen Cavidan'a süslendin. Sen gel bakayım benimle şöyle.
Hala ne oluyor?
Gel gel sen gel. Geç içeri geç.
Allah'ım ya. Sen niye beni çocuk gibi çekiştiriyorsun? Ne yaptım ben?
Sen biliyorsun ne yaptığını. Söyletme şimdi beni. Bozu diyorum bozu. Gizli gizli buluşmalar, göz süzmeler, odasına girmeler falan.
Ya, hala ne alakası var ya?
Bana bak inkar etme çarparım şimdi. Gözümle gördüm gözümle. Hoş. Gözümle görmesem bile aşkın kokusunu 1000 metre öteden alırım ben. Sen kimden neyi saklıyorsun?
Ya hala şey... Saklamak değildi. Bu Boz bir türlü konuşamadı abimle. Bizim de o yüzden o şey olmadı. Halam biz ciddiyiz. Birbirimizi seviyoruz.
İyi halt ediyorsunuz. Olmaz. Şimdi vakti değil.
Ne?
Ne olmaz? Hala niye olmuyor? Ha? Neden olmuyor? Bak hala ben dayanamıyorum artık. Boz gidip konuşmazsa zaten ben konuşacağım abimle.
Neyi konuşacaksın abinle? Mahalle yanıyor ben Boz'u seviyorum mu diyeceksin? Zaten adamın başında bin türlü bela var.
Halam bari sen yapma ya. Bak bugün olmaz yarın olmaz diye diye yıllar geçti. Ben dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum. Korkuyorum ben hala. Boz az kalsın ölüyordu, unuttun mu? Ben onu kaybetmek istemiyorum hala. Ben onsuz olmak istemiyorum. Söyleyelim bitsin, biz evlenelim. Yeter.
Evlenince bütün korkuların geçecek mi senin? Ha? Onların hayatı böyle, yarın ne olacağını kim biliyor? Senin düşünmen gereken evlenmek değil. Sen ömrün boyunca bu korkuyla yaşayabilecek misin? Onu düşün asıl. Sen asıl bunu düşün.